İkindirix kanalının
İkimsonik Podcast'inin yeni bölümüne hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Yeni bir bölüme daha hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Olmaz denilen oldu.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Ne oldu? İlk defa Instagram'da bir videomuz tuttu.
Aa, doğru.
Yüzlerce yorum aldık ve bir tanesi çok da dikkat çekti arasında. Bir vatandaş bize yazdı ki: "Ulan yavşaklar, işinizi yapın. Sağa solu konuşup çekiştireceğinize adam akıllı maç izleyin, maçınızı yorumlayın. <laughs> Ne kıyafetini konuşuyorsunuz" diye. Adam bizi <laughs> futbol yorumcusu zannetmiş. Halbuki yani kanalın şöyle konseptine baksana dana. Yani futbol yorumuyla alakalı herhangi bir şey olabilir mi bizim kanalımızda?
Video o kadar tuttuktan sonra biz bence de futbol sektörüne <laughs> tamamen bir giriş mi yapsak diye de ben de düşünmüyor değilim.
Yani zaten Türkiye'nin en yavaş büyüyen kanalıyız şu an.
<laughs>
<laughs> Öyle bir rekora sahibiz. Hazır yolun başındayken etkileşim de oradan geliyor.
Tabii canım. Ne yaparsak yapalım futbol konuştuğumuz kadar izlenmiyoruz herhalde.
Yo, imkanı yok.
O yüzden yine prim kasıp futbol konuşalım.
<laughs>
<laughs> Futbolda kritik haftalardan birisi yine bir derbi haftası Fenerbahçe Beşiktaş.
Beşiktaş için hiç önemi olmayan bir hafta aslında.
Hı hı.
Beşiktaş adına hiçbir şey belirlemez ama belki şampiyonu belirler.
Evet. Ya Beşiktaş şu an çok zor bir süreçten geçiyor. Ben Beşiktaş maçı izlediğimde Beşiktaş hiçbir takımı yenemezmiş gibi gözüküyor. Yani kaldı ki Fenerbahçe gibi ligin en iyi top oynayan takımına hiçbir şansı yok bence Beşiktaş'ın. Ama benim bildiğim Fenerbahçe'de öyle bir takım ki gider herkese yenilen Beşiktaş'a can suyu olur ve maçı kazanamaz. Hatta yani Beşiktaş'a öyle bir yenilir ki Beşiktaş buradan <laughs> win streak yapar, akar gider.
Gerçek gurmeler de bilir ki Fener bu maçı kazanır da gider 3 hafta sonra son sıradaki <laughs> adaya evinde böyle 4-5 farklı mağlup olur.
Ya Fenerbahçe öyle puan kayıpları yapıyor ki maksimum acıyı yaşatmaya çalışıyor sanki taraftarına.
Yani yıllardır böyle ama bu sene işte moda olmuş yapı.
Ya bence bu hafta Galatasaray maçı daha da zor geçecek. Çünkü aralığın ortasında Sivas deplasmanına gidiyorlar.
Hı hı.
Fenerbahçe bu kadar kötü durumda Beşiktaş'a karşı bence zorlanmadan kazanır ama Sivas şu an en zor maç olabilir ligde.
Ya ölçülen en düşük sıcaklık şu an Türkiye'de Sivas -23. Fenerliler gidip bir de yapı var bilmem ne var diyor. Ulan adamların fikstüre bak, -23'te maç oynayacaklar. Her sene de bu adamlara mı denk gelir?
<laughs> Galatasaray'a fikstür ayarlaması yapılarak işi zorlaştırılıyor mu diyorsun?
Gibi duruyor sanki burada. <laughs>
<laughs> Galatasaray Avrupa'da bu kadar iyi de giderken yani yapılacak şey değil bence bu kadar soğukta maç oynaması. Bu takıma reva mı yani bu?
Buradan yetkililere bir çağrıda bulunalım mı?
Aynen, yetkililer bu konuya el atsın. Galatasaray'ın önünü açın kardeşim.
<laughs> TFF ertele maçı.
<laughs> Abi futboldan girdik. Spordan da devam etmiş olalım.
GQ Man of the Year ödülleri sahibini buldu. Bu kategorilerden bir tanesi de yılın sporcusu. Sence 2024 yılına damga vuran en iyi Türk sporcu kim olabilir?
Arda Güler.
Abi çok popülist bir cevap oldu gerçekten. <laughs> Cevap daha da popülist. Yusuf Dikeç.
Aa.
Sen onun spor olduğunu bile düşünmemiş olabilirsin gerçekten.
Yani evet, Yusuf Dikeç çok hani olimpik.
Ateş edebilen bir adam gibi bir şey.
Yani.
Zaten o kadar seni ateş edip de hedefi tutturamasa ben ayıplarım yani tabii canım.
<laughs> Şaşırırdım yani.
Ya aynı ödül töreninde çok tuhaf tuhaf ödüller de vardı. İşte yılın en stil sahibi erkeği gibi bir ödül var mesela.
Hı hı.
Onu da Vakko'nun torununa vermişler.
<laughs> Parası neyse verelim kardeşim hesabı olmuş biraz o.
<laughs> Tabii. Peki mesela sen Afra Saraçoğlu'na bir ödül verecek olsaydın ne ödülü verirdin?
Herhalde yılın kadın oyuncusu.
Değil mi? Çok da mantıklı olur.
Alsın onu.
Afra Saraçoğlu'nun aldığı ödül ise hemen bakacağım. Afra Saraçoğlu'nun aldığı ödül yılın göz alıcı başarısı.
Ne yapmış yılın?
Ne demek? Yılın göz alıcı başarısı Afra Saraçoğlu'na gitmiş.
<laughs> Kadın oyuncu kim seçilmiş?
Ha, onu da Gökçe Bahadır'a vermişler. Ama herhalde şu düşünülmüş. İşte ya Gökçe Bahadır'a verdik ödülü ama Afra Saraçoğlu'nu da davet ettik gelirim dedi. Ona da bir şey uyduralım. Yılın göz alıcı başarısını da Afra Saraçoğlu'na
Gökçe oynuyor muymuş? Ben şimdi ona da şaşırdım.
vermiş. <laughs>
<laughs> En son Yaprak Dökümü'nde kalmıştı bende.
Ya bu ödül törenleri zaten az önce söylediğim gibi hep şey üzerine.
Dümenden.
Kimi çağırıp getirtebilirsen ona ödül veriyorsun.
Markanın reklamı olsun hesap.
Tabii canım. Geçen Norm Ender ödül aldı. Adamın şarkısı bir tane var mı? Bir tek şeyi var galiba.
En son ben Fero'ya diss atmıştım.
<laughs> Yok, bir 100. yıl marşı var.
Hı hı.
Ondan hariç de hiçbir albümü falan bir şey yok. Yılın rapçisi gibi bir ödül aldı.
İlginç.
Ya bu ödüller böyle.
<laughs>
Yine yılın komedi insanı ödülü de var bu arada. Ona kimi aday gösterirdin?
Klasiktir Cem Yılmaz mı?
Cem Yılmaz'ı da oraya getirtemezler.
Hmm.
<laughs> O yüzden kankası Zafer Algöz'ü getirmişler.
<laughs> Ha, yani Zafer abiyi de severiz. Başımızın tacı da bir senedir öyle fıkra anlatıyor YouTube'da.
Ha, aynen bak bu arada çok iyi fıkra anlatıyor.
<laughs>
Yılın en iyi fıkra anlatıcısı olabilir.
Süper canım. Ha, evet, öyle bir kategori açılsa.
<laughs> Evet. Ya ne anılar anlatıyor. Çok komik şeyler anlatıyor harbiden. Her önüme...
Komedyenden olmasa aslında düşünülebilir de.
Tabii öbür türlü ben Özgür Turhan'a verir geçerim herhalde.
Yok Halil İbrahim Göker sen.
<laughs>
<laughs> Ya marjinal bir listeyle geldin. Ben de senin cevaplarını marjinal olarak nitelendirebileceğin bir listeyle sana <laughs> karşılık vereyim. Spotify Wrapped 2024 açıklandı. Sence bu açıklanan listeye göre yılın enleri nelerdir? Bu listeye göre yılın en çok dinlenen şarkısı.
Ya Level C5 tamam tamam tamam. Bebeğim beni gerçekten yapmış.
Tüm yaz dinlediğimiz şarkı.
Heh, evet bence o.
Birini unuttun ama.
Kim?
Cıstak.
Aa, ya Cıstak'ta ben askerdeydim.
Ha.
Ondan bende yok Cıstak.
<laughs> Amına 6 ay askerlik yaptın sanki bana.
<laughs>
<laughs> 23 günde kaçırdın mı Cıstak?
Gerçekten öyle oldu.
Aylarca dinledik.
Ya ben askerdeyken bir tane lavuk geldi.
Baba dedi Cıstak diye bir şarkı çıkmış, çok iyi. Dünyadan haberim yok ki. Gazinoda dinliyorlardı ama.
Ha.
Ama evet yani hak veririm. Çıktıktan sonra ben de bayağı dinledim.
<laughs> Dinlemişsindir.
Güzel şarkı.
Peki en çok dinlenen şarkı buysa en çok dinlenen şarkıcı hangisidir?
Valla ben yine Lvbel C5'ten gitmek <laughs> istiyorum.
<laughs> Bir baba mıdır senin için?
Ya Lvbel C5 ben çok dinliyorum şu sıra. Herhalde Lvbel C5. Çünkü 3-5 tane hiti vardı ve en çok o dinlenmiştir bence.
Sen dinliyorsan herkes dinlemiştir.
Yani kesin net cevabım Lvbel C5.
<laughs> Yok. Bir tık daha arabesk.
Değil mi? Kurtuluş Kuş.
<laughs> Kuş.
<laughs> Ne?
Amına koyayım tükürdüm. <laughs>
<laughs> Ne onun ismi?
Burak.
<laughs> Burak Kut'la Kurtuluş Kuş değil.
Burak Kurtuluş. <laughs> Neydi amına koyayım doğrusu?
<laughs> Bantı lan. <laughs>
Yok, bilemedin.
Kurtuluş Kuş'ta mı değil?
Yok, o da değil.
O zaman Rayman.
<laughs> Ya, maalesef Türk sanatçı.
<laughs> Rain Man.
<laughs> Yok değil.
<laughs> Rain Man demedi Allah'ım. Kimmiş ya?
Semi Cenk.
O da bana gelmiyor ya. Allah kahretsin.
Niçin?
Çok arabesk kaçıyor.
Arası da var ya. Dümdüz arabesk değil böyle of enerjik arabesk.
Yani fena değil. Ya hak veririm. O şey değil mi? Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler.
Yok lo bambaşka.
O da mı değil? Allah'ım benim şarkı.
<laughs> Bir tane doğru bilgi yok amına koyayım yerinde.
<laughs> Tamam. Başka ne var listede?
En kazığı bu olacak herhalde. En çok dinlenen kadın sanatçı.
Afra Saraçoğlu. <laughs> Güneş.
Güneş ne zaman şarkı <laughs> çıkardı en son?
Olmaz mı? Aleyna Tilki.
Yok.
Benim çok bildiğim kadın da yok. Sıla. <laughs> Hadise.
Yok, o da değil.
Yok.
Hadise dizi çekiyor. <laughs>
Allah kahretsin. Kimmiş abi?
En çok dinlenen kadın sanatçı da bir Kuştaş, Minik Serçe, Sezen Aksu.
Hı. Hı hı. Ya Sezen Aksu bu sene çok hit bir şarkı yaptı mı?
Ki bayağıdır yapmıyor.
Değil mi? Ama yıllarca yaptı.
Onun ekmeği.
Onları da dönüp dönüp yiyorlar.
Evet.
<laughs> Dönüp dönüp dinliyor.
Kim dönüp?
<laughs>
Yani suni bir başarı olarak değerlendirebiliriz bence.
Ya evet, ben açıp da Sezen Aksu dinlemeyeli çok oldu gerçekten. Ama yani dinleyene de saygı duyarım. Hani en azından dinlenir.
Ben de duymuyorum ama. <laughs>
<laughs> Tamam. Başka bir şey var mı listende?
Globalde en çok dinlenen sanatçı.
Weeknd.
Ya bir şey de bil be adam. <laughs> Biz seninle nasıl liste çekeceğiz?
Gerçekten ya bu liste çekenler herhalde aralarında anlaşıp söylüyor.
<laughs> Ya bizde mi mallık var?
<laughs> Oğlum nasıl ya?
<laughs>
Öyle saçma şeyler biliyorlar ki. En çok dinlenen şarkıcı. Tüm dünyada en çok dinlenen şarkıcı 2024 yılında.
Tüm dünyada.
Vallahi bende de o hiç yok. Weeknd değilse Katy Perry yapıyor mu? Billie Eilish. Ben Billie Eilish'i çok seviyorum ya.
Billie Eilish yakındır ama Taylor Swift.
Olur. Taylor Swift. <laughs> Hangi şarkıyı yaptı da o kadar dinlendi onu da bilmiyorum da.
Albümün adı da bir tuhaf.
Ne albümün ismini sanki gördüm lan. Tortured bir şey.
Ya albümün ismi acı çeken şairleri anımsatan bir şeydi de.
Hı hı.
Artık neyin acısını çekiyorlardı? Saz çalmaktan mı içeri <laughs> girmişler? Tam neyin işkencesi acısı onu bilmiyorum.
<laughs> Babaannemin masum dediği amca.
<laughs> Baba bu da son.
Tamam.
Daha da ben sana <laughs> sormam. Yoksa program bitmeyecek.
<laughs> Lvbel C5 albüm yaptı mı?
En çok dinlenen albüm. Tek at ya şuna bir artık.
Lvbel C5 <laughs> albüm yaptı mı?
<laughs> Yok yapmadı.
Era 7 ya şey Ati yaptı da son zamanda çok yeni yaptı.
Yok o da değil.
Yetişmemiştir en çok dinleme.
Yetişti ama ne yetişti lan gelince.
Gerçekten.
<laughs> Sonunda ya Allah kahretsin.
<laughs>
30 saniyede bitti bir tanesi.
Liste liste giderken bir liste daha ben bugün gördüm. Ya bu tahmin etmenin biraz zor olduğu bir liste. Ondan yorumlarını alayım ben bunda sadece.
Official mı unofficial mı?
Ne listesi olduğunu <laughs> nereden bilirsin ama?
<laughs> Facebook'tan bulduğum bir liste de olabilir bu.
Ya yok, bu Survivor'a katılacak ünlülerin isimleri gibi bir şey.
Okey.
Ya ben çok Survivor takip etmiyorum. O yüzden çok bilmiyorum da bu isimleri.
Benden ne bekliyorsun?
Sen ne dersin ya, bu kişiler iyi olmuş mu? Daha iyisi gelebilir miydi?
Okey, onu da yorumlayalım.
Ha, bu sene All Star gönüllüler şeklinde yapılacak Survivor. Takımların yarısı gönüllü, yarısı All Star'dan, eski ünlülerden falan oluşacakmış. Bu ünlülerden de 6 tanesinin ismi sızdırıldı. İlk ismimiz Batuhan Karacakaya.
Okey, tat verebilir de çok desteklediğim bir yarışmacı değil.
Tamam. İsmail Balaban.
O eğlendirir, <laughs> hoplatır. <laughs> Evet.
Ben bile biliyorum bu arada. Çok da iyi. Şampiyon olmuştu galiba, değil mi?
İsmail Balaban severiz.
Evet. Yine Guat isimlerden biri Adem Kılıççı.
Gelsin. Adem de iyidir.
Olur mu diyorsun?
O işte o hoplatır. <laughs> Zıplatır.
<laughs> Tamam. Aa, bunu da biliyorum lan. Lan hepsini biliyormuşum aslında. Berkan Karabulut.
Yoruyor.
<laughs>
<laughs> Biraz yorucu ama neşeli bir kişilik.
Ya bu kız kitlesinin çok tuttuğu bir eleman değil mi bu Berkan?
İsterim.
Böyle hani kızlar uf Berkan'ım da Berkan'ım değil mi?
Çok da değil sanki ya.
Yanlış karıştırıyor da olabilirim.
Belki de.
Tamam.
Ya çok enerjik. Hatta çok enerjik yanlış oldu. Fazla enerjik. O yüzden biraz yoruyor ama o da eğlenceli bir kişilik.
Hı hı. Tamam. Cemal Can Canseven.
Unutmuştuk.
<laughs> Ne güzel unutmuştuk.
<laughs> Nasıl unuttuk ama seni?
<laughs> Ya ismen hiç bilmediğim bir kişi daha var bir de Ayşe Yüksel.
Herhangi bir kadın.
<laughs> Gönüllülerden sızdırılmış herhalde.
<laughs> Yani herhalde gönüllü olabilir o.
<laughs> Tamam, genel olarak nasıl buldun o zaman listeyi?
Başlangıç için fena değil. Bir iki güzel isim ekler. Gönüllülerden de böyle çılgın yırtık birkaç tip çıkarsa izlenebilir.
Değil mi? Ya zaten geçen sene de mesela biraz vasat bir kadro açıklamıştı.
Biraz da tepkiler üstüne sonradan eklemişti kritik isimleri.
Evet.
Öyle yapar herhalde yine.
Ya istediği gibi yapsın. Buradan Acun Ilıcalı'ya akıl vermek ne haddimize. <laughs> Ama artık ya Nagihan Karadere gelmesin. Bir daha Merve Aydın gelmesin. Tam izledik 3 kez 5 kez. Ya yeter. Hakan Hatipoğlu. Yok baba tamam. İyi insanlar, güzel insanlar, seveni çok. Sevmiyorum da demiyorum.
Hı hı.
İzlemeyelim artık yani yeni bir yüz görelim, farklı bir heyecan arayan birileri olsun. Adamlar maaşlı memur gibi her sene <laughs> gelip orada 3 ay çalışıp geri dönüyor.
Evet, evet. Acun Medya için de güvenli taraf oluyorlar.
Evet.
İzleyicisi hazır olduğu için her sene getirsin.
Yani.
Sıkıntı olmuyor. Ya şimdi liste işlerini bir kenara bırakalım artık. <laughs> İyice gri meselelere döndü.
<laughs>
<laughs> Geçen hafta da üstünde durmuştuk. İnsanlar Temu'yu, AliExpress'i tercih ediyor. Yurt dışından bir şeyler almak daha ucuza geliyor artık gibisinden. Bu hafta da bir haber çıktı. 50 milyon lira değerinde 3500 adet oyun konsolu ele geçirildi. Bunların hepsi kaçak.
İnsanlar o vergiyi vermek istemediği için mecburen bu yollara başvuruyor.
Yarı fiyatına, çeyrek fiyatına falan alıyorsun çünkü.
Tabii.
Ya bu şimdi yakalandı da ne olacak ki bunlar yakalandı diye satılmayacak mı artık? Lan ülkeye girmiş artık.
<laughs> Bizim malımız.
<laughs> Bunun satışı, evet bunun satışı yapılsın, elden çıkartılsın. Gerekirse emniyet bir store açsın, orada satsın.
Açık arttırmaya bile gerek yok. Öyle bir isim var ki tüm Türkiye'yi <laughs> o PlayStation 5'lere boğar. Konsol oyunu.
<laughs> Tabii.
<laughs> Taner abi çıkar 1 milyon TL'sini verir.
<laughs>
<laughs> 50 milyonluk PlayStation 5'i 1 milyon TL'ye alır, artı kolonyayı tüm Türkiye'ye dağıtır. Vatandaş faydalanmış olsun.
Tabii canım. Hem de onu 80-90 milyona satar biliyor musun?
<laughs> Devlete de ekstra para kar. Ya artı bu sattığı haliyle her şeyine de fiş fatura kestiği için devlete vergi de gelecek. Devlete de kazanç.
Tabii canım. Tabii tabii.
En azından onun yararı dokunur hem devlete hem millete.
Ya bulunan kaçak konsollar konsol oyuna verilsin.
Teslim ediyorsun.
<laughs> Teslim edilsin. Ya bu kanun falan yapsınlar.
<laughs> Sokun sokun getirin. <laughs> Hepsini hallederiz.
<laughs> Taner abi satar diyorsun.
Yani Atatürk'ü de andıysak artık.
<laughs> Gerçekten geçen bölüm anmadık, gözüme uyku girmedi.
<laughs> Bu bölümü kapatalım. Değil mi? Ve izlenmedi.
<laughs> Tabii canım.
O zaman İkimsonik Podcast'in yeni bölümüyle haftaya karşınızdayız. Call to action.
Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdınız. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, hatta onları zorla takip ettirtmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Kısa videolara da bekliyoruz.
Dikkat edin. Bay bay.